Arkadaşlar, bugün yine nasılız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oyunun ismini unuttum. <laughs> Arkadaşlar, oyunun ismini unuttum şu an. Yerimi bulmaya çalışıyorum. Bu arada hepinize merhabalar. Şuraya bir girelim. Ben neredeyim? Oyuncu yapmışım. Neyse arkadaşlar, onu bir kez daha tamamlayalım. Ha, 11. Tamam, sıra 12'de. Evet arkadaşlar, şimdi bugün arkadaşlar <clears throat> hırsız oyun oynuyoruz. Bu aslında bir şey bir şey Bob'tu. Ama ben oyunu hatırlayamadığım için hırsız oyunu diye söylüyorum. Herhalde bir şey bir şey Bob diye. Ben dün video çekemediğim için birkaç bölüm atladım. Oyunu ilk görenler varsa oyun bir hırsız var. Gittikçe leveller zorlaşıyor. Bizim bu hırsız her şeyi çalmaya çalışıyor. Böyle zor görevler var. Onları biz almaya çalışıyoruz. Mesela bakın, anahtarı aldım ama o beni yakaladı. Arkadaşlar, birkaç bölüm önce ben 12'ye kadar geldim. Öbür bölümler arkadaşlar, oyuna bu arada reklam giriyor. Yani onu bilin. Bakalım bu bölümde ne kadar ilerleyeceğiz. 12'deydik. Artık bunu bu arada ben çoğu zaman oynarım ama çoğu zaman video çekerek çoğu zaman oynarım artık yani. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada koşmam bitecek, bitti. Arkadaşlar bakın, şurada koşmanın da süresi var. Şurada. Gördünüz mü? Bakın şu an doldu. Artık koşabilirim. De köpek gelecek. Beni şöyle o görmeden de benim şuraya gitmem lazım. Köpek de orada. Sessiz arkadaşlar. Eyvah. Sürem bitecek, koşma süresi. Dur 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 ya. Of, köpekten yakalandım. Öbür tarafa doğru yapacağız.
Koşma süren bitiyor ve bitti. Bitti. Sen de dur. <coughs> Pardon arkadaşlar. Köpek ya aslında onun durması lazım ama durmadı. Koş. Koş. Geri buradan koş. Orada kaldı diyemeyiz ama gelemez oraya. Hadi bay bay. Sen de buraya artık gelemezsin yani. Yetişemez. Hadi bay bay. Hem de kapı kapanıyor. Buradan da girdik. Süren biraz iyi işte. Girdik. Arkadaşlar bu arada reklamlar da durduruyorum bilerek. Arkadaşlar canlı yayının gelmesine çok az kaldı. Yani bekleyenler artık bekleyenlere bu güzel haberi vermek zorundayım. Artık arkadaşlar çok az kaldı canlı yayın gelmesine. Bu arada arkadaşlar ben ne demiştim size? Zorlaşacak değil mi? Bakın arkadaşlar demin buradan şunu aldım. Bakın zorlaştı. Şu biraz daha şey olacak. Titreşecek. Bakın. Titreşiyor. Ben de orada hemen gideyim. Gittim. Kapı da kapandı. Şimdi şuradan şunu atacağım. Bir dakika ya. Şuradan gitmeliydim ilk. Evet ilk ben. Bir dakika. İlk ben bunu şuradan götüreceğim. Evet. Buradan böyle. Sonra şöyle. Sonra kapılar açılacak diye biliyorum. Dur. Sakla. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan geçeceğiz. Hı. Yok. Arkadaşlar son anda. Son anda. Son anda. Son anda. Böyle, aa. Dur. Arkadaşlar biz nasıl yapacağız ama şunu? Ben yanacağım. Ah götür. Abi götürsene şunu ya. Heh. Arkadaşlar tamam. Bu kadardı. Heh. Ama arkadaşlar bu biraz bizi zorladı. Bayağı zorladı.
Bakın arkadaşlar, sürem 17 kalmış. Eksilere de düşüyor. Arkadaşlar, dediğim gibi eksilere de düşüyor. Mesela ben bir kez biraz benim ilk başladığım için çok bilmiyordum. De ben bunu eskiden de oynuyordum. Evet, birazdan bu lazer gelecek işte. Kaç. Koş. Bu arada arkadaşlar şimdi öğrendim. Eyvah. Bu da buradan mı geliyor? İlk defa bu bölüme geçtim bu arada arkadaşlar. Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar. Buna basıldı mı? Koş. Çok sessiz. Eyvah. Burada da polis var. Kaç. Arkadaşlar. Zordu. Beni zorladı. Şöyle iyi. Kaç? 17 arkadaşlar. 12'den 17'ye geldik. İyi. Tam 5 şey yapmışız. Yanlış saymadıysam 5 tane maç oynamışız. Şu an ben videoda. Şöyle şuradan buraya geçelim. Ya nine nereye koşturuyor niye? Biraz dur, bir soluk al. Nefes al. Buradan buraya geçiliyor mu? Geçiliyor. Anne. Ya. Nine ya, nine ya. Niye öyle yaptın nine? Nineciğim, canım ninem. Şöyle tamam ben ilk... Ha tamam arkadaşlar, ben ne yapacağımı biliyorum. İlk sarı anahtar gerekli bize. Ben de koşturacağım. Benden senden, benim senden ne farkım var? Şimdi şunu şöyle yapıp şuraya girelim. Köpek. Heh. Yes. Artık buradan çıkabiliriz. Küçük. Tık arkadaşlar. İyi. İyi.
İyi. <clears throat> 1 dakika 8 saniyem kalmış. Girdik arkadaşlar. Şimdi 18.'deyiz. 18.'deyiz. 18. olandayız da. Ben nereden gireceğim? Şurada polis yok mu? Kapıyı kim açtı? Ben açtım. Sen bak. Ben buradan şuraya gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar demin yakalandım. Şimdi baştan başladım. Zamanımız gitmesin diye durdurdum. Şimdi polis gidiyor. Şu kız da gitsin. Gitti. Tamam. Şunu alalım. İp ne alaka? Ya sen nereden Şuna mı basacağım herhalde? Kim kimi gördü? Kim kimi gördü? Sen mi ona söyledin? İyi. Sen de oraya gel. Hehehe. Şimdi arkadaşlar buradan da buraya kaçacağım. Buradan şunu alacağım hemen. Sonra buradan da buraya kaçacağım. Çok iyi yaptık. Yakalanacağım sanacaktım arkadaşlar. Ama kaçtım. Bugün kadar yani ve bay bay. Bu arada sürem çok iyi.